İçinde alkol bulunduğu halde alkol bulunduğuna ilişkin bir ibare taşımayan tüm gazozlar piyasadan toplatılmalıdır.
Şişesinde içinde alkol olduğu yazmıyor.
Analiz ettirdiğimiz şişelerin üzerindeki etiketlerin hiçbirinde içinde alkol vardır ibaresi bulunmamaktadır.
Ancak Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Bülent Deniz'e göre piyasada satılan tüm gazozların içinde alkol var.
Analiz ettirdiğimiz 10 adet şişenin tamamında alkol çıktı.
10 gazoz markasından birer örnek şişeyi TÜBİTAK'a gönderen Bülent Deniz analiz sonuçlarını açıkladı.
Şu anda şişelerin üzerindeki rakamlar TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nin vermiş olduğu raporlardır.
Vatandaşsa şaşkın.
Şaşırdım çünkü hani halka yanlış bilgi veriyorlar demek ki.
Onu alkolsüz yapıp da alkollü olarak çıkarmak bence yanlış.
Özellikle iftar sofralarından eksik olmayan gazozların içinde alkol bulunduğunu öğrenen vatandaşların kimi öfkelendi,
İçmeyeceğim gazoz. İçmeyeceğim yani.
Kızgınsınız bayağı bu konuda.
Bir kızgınım. Niye aldatılayım ben yani? Hem paramı veriyorum hem de aldatılıyorum yani.
Ve çocuklar, onlar da tadını çok sevdikleri gazozları içerken bilmeden alkol de almış oluyorlar.
Büyük bir hata yani. Eğer üstünde alkol yazmıyorsa çocuklar da içiyor bunu. Ve bildiğim kadarıyla yasak bir madde çocuklar için.
Etil alkol gazoz üretiminde maliyeti düşük olduğu için tercih edilmektedir.
Alkolsüz içecekler tebliğinde alkolsüz içeceklerde alkol miktarının litrede en çok 5 gram olabileceği şeklinde bir düzenleme var. Bu son analizler piyasadaki gazozlarda litrede 1,56 ile 0,2 gram arasında alkol olduğunu gösteriyor.
İşte bir gıda ürününde alkolün bulunması demek, o ürünü tüketecek ve dini hassasiyetleri olan tüketici bakımından bir handikap teşkil edecektir.
Bu sonuçların Ramazan ayında açıklanması üzerine gözler Diyanet İşleri Başkanlığı'na çevrildi. Ancak Din İşleri Yüksek Kurulu konuyu araştırmadan bir açıklama yapmak istemiyor.
Çanakkale'de dini nikahlı eşi tarafından